Herkese merhaba arkadaşlar. 31 Temmuz Cumartesi Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da 9 tane koşunun olduğu bir program var. 2 tane de altılısı olacak Ankara'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı ise dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da başlamış olacak ki ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara programı gündüz koşacak, akşamında ise İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda arkadaşlar paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise İzmir koşacak. Ankara'nın da altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de başlamış olacak. Yine her zaman olduğu gibi arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapayım. Yine her zaman dediğim gibi beğeni veya yorumlara küçük de bir nokta olsa katkıda bulunmanız oldukça faydalı olacaktır. Hatta yine abone olmayan arkadaşlarımız da abone butonuyla bize destek verirlerse bu konuda özellikle şu süreçte arkadaşlar faydalı olacak gibi gözüküyor. Arkadaşlar tekrardan programa dönersek birinci koşuyla beraber saat 2'de maiden bir koşuyla 3 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe çim koşusunda bir araya geliyor. 8 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Tabi burada 2 numaralı Ediz Han Bey'den biraz fazla bahsetmek lazım ki ilk startında bir üçüncülüğü var safkanın. Etkin bir pedigriye daha sahip ki özellikle anne kanatlarının yaş olması etkin bir pedigriden Safkan'da olduğunun göstergesi zaten. Safkan ilk startındaki üçüncülüğü oldukça güzeldi. İyi de koştu. Ben bugün için grubun da müsaitliği söz konusu olan bu koşuda yetenekli jokeyi Halis İdaresi'nde koşacağı bu koşuda kazanma noktasında özellikle ön planda değerlendireceğim safkanlardan biri olacak günün ilk ayağında. Yani 2 numaralı Ediz Han Bey özellikle arkadaşlar günün ilk ayağının kazanan safkan olma noktasında biraz daha ön planda değerlendirecek safkanlardan biri gibi gözüküyor ama ben rakip hanesinde özellikle güçlü rakipleri olduğunu düşünüyorum ki bunlardan biri son starttaki 5.liğini çok beğendiğim 1 numaralı Büyükun. Etkin bir safkan Emrah Sincan idaresinde günün bu ayağında bence ihmal edilmemeli. Yine 4 numaralı Rıfkı Dayı'nın ilk son üçüncülüğü, yani ilk koştuğu yarıştaki üçüncülüğü oldukça yakın ara ve güzeldi. Yine 7 numaralı aynı Zühaylı'dan ben yine Mehmet Akyavuz idaresinde iyi koşmasını bekliyorum. Safkan ilk iki çim koşusunu iyi koştu. Son yarışında istenen performansın biraz gerisinde kaldı ama bugün yine daha uyumlu koştuğu pistte tekrardan start alacak. Ben Safkan'ın yine iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Dediğim gibi 2 numaralı Ediz Han Bey özellikle biraz daha ön planda değerlendirilebilir ama rakip hanesinde 1, 4 ve 7 numaralı safkanların arkadaşlar rakip hanesinde değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu var. Dişler arası olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz.
7 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine gruptan etkin bir isim olduğunu düşündüğüm 2 numaralı Tek Aşkım'ın ben bugün için bu grubu geçmesini bekliyorum ki Safkan son startında zaten bu grubu kolay geçmişti. Yine üzerinde Gökhan Kocakaya idaresi start alacak olan Safkan'ın ben iyi bir koşu çıkarmasını ve bugün için yine bu grupta etkin bir yarış yaparak bu gruba hakim olmasını bekliyorum. 2 numaralı Tek Aşkım, yani bir Kaysber temsilcisi olan Safkan'ın bu grubu geçmesi benim için arkadaşlar normal sonuç olarak gözüküyor. Günün 3. koşusu aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağı, kısa vade 8 bir koşu, uzun yayla koşusu ki uzun mesafe yani 3 ve yukarı İngilizleri 2800 metre gibi uzun bir çim yarışında bir arada izleyeceğiz. Geçen sene bu koşunun galibi olan 2 numaralı Uçan Fil yine etkin bir safkan. Özellikle bu mesafe iyi koşuyor bilindiği gibi. Safkan ara vermişti. Ara dönüşte iyi döndü. Güzel bir ikincilik yaptı son startında. Yakın ara güzel bir ikincilik çıkartmıştı. Dediğim gibi bu mesafe iyi koşabilen yetenekli safkanın sürpriz şansı olacağını düşünüyorum. Akın Sözen idaresinde muhakkak değerlendirilmeli. Rakibhanesinde ise 1 numaralı Uğur Bey'in yüksek bir AGF oranı almasını beklediğim safkanlardan biri. Bilindiği gibi son startında çok bahsetmiştim. Uzun süredir yakın ara işler yapıyor. İyi de koşuyordu ve son startında gücünü, kalitesini ortaya koydu. Ne kadar formlu olduğunu gösterir bir yarış yaptı ve sert rakiplerini 2-3 boy gibi çok kolay geçtiği bir yarışını izledik. Safkan iyi bir anne baba kanatta özellikle Yavuz Star uzun mesafe yarışlarının etkin safkanlarından biri de Uğur Bey de zaten böyle bir safkan, mesafeye de uyum sağlayacaktır. Uğur Bey'in kazanması tabii ki normal sonuç olacaktır ama ben yine de Uçan Fil'den ters bir koşu gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün bu ayağı için 1 ve 2 numara safkanlar biraz daha ön planda değerlendireceğim safkanlar olacak. Günün arkadaşlar 4. koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak ki maiden bir koşu var. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1400 metre mesafe çim koşusunda 8 tane safkanı start alacağı bir koşu olacak ki 6 numara Akyel'e ilk startını çok beğendim. Çok etkin bir yarış yaptı. Hatta safkan startta 2,5-3 boy gibi oyalanmasına rağmen sonlarda çok etkin bir performans yaparak güzel bir üçüncülük elde etti. Ben yarışını beğendim. Dediğim gibi start problemi de yaşamış olan safkanın ilk startında bu kadar etkin koşması oldukça etkileyiciydi. İlk günün ilk ayağında özellikle 6 numaralı Akyele'nin ben Gökhan idaresinde biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise yine günün ilk ayağında arkadaşlar 8 numaralı Saklı Kız Hışman çizgi idaresinde iyi koşabilir. 1 numaralı Atmaca'nın ben yine fena görmüyorum yarışlarını. Böyle bu grupta etkin bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. 5 numaralı Yiğit Şah yine son yarışları tatminkar olan bir safkan. Vedat Abiş idaresinde yine sürpriz şansının olabileceği safkanlar varmış gibi gözüküyor. Özellikle 6, daha sonrasında ise 1, 5 ve 8 numaralı safkanlar arkadaşlar günün ilk ayağında etkili safkan olarak değerlendirebiliriz. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu koşacak ki Yamakik Apranti'lerin start alacağı 3 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. 6 tane safkanı start alacağı bu koşu için özellikle Yarışa kilo farklarının ben çok etki etmesini bekliyorum ki grupta çok ağır bir kilolu safkan var. 63 kilo gibi kısraktan bahsediyoruz bir de aynı zamanda rakipleriyle arasındaki 13 kilo gibi çok çok farklı bir kilo dezavantajına rağmen safkan bu mesafeyi ve ağır kiloda koşmaya da alışkın açıkçası. Bir numaralı Derin Diyar'dan için bahsediyorum. Enver Şimşek idaresinde iyi koşacaktır ama dediğim gibi bence günün en zor koşularından biri arkadaşlar. Günün bayağı biraz daha dengeli gözüküyor. Çünkü kilo farklarının oldukça etkin olduğu bir koşu. 2 numaralı Oğlum Meriç'ten ben yine iyi bir koşu bekliyorum. Lorenzo'nun son yarışını ben çok beğendim. Yine iyi koşacaktır. 5 numaralı Novano çok çok uygun bir kiloyla start alıyor. Güzel bir natif kan temsilcisi. Son yarışları fena değildi. Yetenekli apranti Aziz Akdemir idaresi koşacağı bu koşuda fark yaratabilir. Bu safkanın da ben yine değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Açıkçası zor gördüğüm günün dengeli koşularından biri olacak günün ikinci ayağı ama özellikle 5 numaralı Novana'nın uygun kilosuyla beraber dikkat çektiğini söylemek lazım. Daha sonrasında ise 1 numaralı Derin Diyar, 2 numaralı Oğlum Meriç, 3 numaralı Lorenzo gibi safkanların ben yine şans verilmesinin gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak. Günün 3. ayağı ise arkadaşlar yine günün en zevkli ve en zor koşularından, en de güzel koşularından biri. Açık uç bir koşu, dişiler arası olacak. 4 yaşlı Arapları 2000 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. 9 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben açıkçası 1 numaralı Akrem'i gruptan biraz daha önde görüyorum. Akrem tabii çok önemli bir safkan. Özellikle kaba kum performansıyla dikkat çekmiş ve arka arkaya çok önemli kum yarışlarında mükemmel işler yapmıştı. Daha sonrasında safkan çimde denendi ama istediği performans alınamadığı için tekrardan kuma geri dönüş yaptı ki son yarıştaki ikinciliği de oldukça başarılıydı. En azından bu tarz mesafeleri koşma avantajı ve bu mesafeleri uyumuyla dikkat çeken safkanın bugün için burada Halis idaresinde koşacağı bir koşuda biraz daha ön planda değerlendirecek safkanlardan biri gibi gözüküyor. Rakibhanesinde ise çok formda olan bir safkan var. 2 numaralı Aryaliva. Özellikle safkan çok formda, çok iyi yarışlar çıkartıyor. Çok sert, önemli rakiplerin çok kolay geçtiği yarışlarını izledik ama ilk defa uzun mesafeye çıkacak. Ben bundan biraz yadırgayacağını düşünüyorum. O yüzden mesafenin uzaması safkanın biraz dezavantajını gibi gözüküyor. Ben o yüzden biraz daha geri planda değerlendirdim ama Aryaliva'nın daha sert ve önemli rakipleriyle bir araya geldiğinde unutmamak lazım. Kaliteli safkanın mesafe ayırt etmemesinin yine iyi koşabileceğini düşündüğüm safkanlardan biri olacak. Yine mesafeye uyum sağlayacak 4 numaralı Dicle Rüzgarı. Özellikle çok önemli bir koşu koşmuştu. O koşu üzerinden 7-8 koşu geçti gerçi ama o günkü performansından sonra bir daha o performansını yazık ki izleyemedik. Etkin bir performansı vardı. Yine uzun mesafe yarışını iyi koşabilir gibi gözüküyor. 8 numaralı Şirin mi? Şirin çok enteresan bir safkan. İstediği tempoyu kurduğunda çok başka yarışlar yapabiliyor. Son yarışı da fena değildi. İyi koştu. Biraz grup hafifti ama yine de etkin yarış yapmaya aday gözüken bir diğer safkan konumunda gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağı için. Özellikle 1 numaralı Akrem'den iyi bir koşu. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 2, 4 ve 8 numaralı safkanların değerlendirileceği bir ayak olarak düşünüyorum arkadaşlar günün 3. ayağını.
Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade altı bir koşu koşacak. 2 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz. Burada tabii son startında start oyalanmasına rağmen güzel bir ikincilik elde eden bir numaralı Gökhan Babam'dan iyi bir koşu gelebilir ki son startında çok sert rakipleri yanında start almıştı. Bugün görece daha da grubun hafiflediğini düşünmek lazım. Safkan'dan iyi bir koşu gelecektir. Ben burada özellikle 3 numaralı Denson'un da yarışını çok merak ediyorum. Safkan ilk startındaki güzel bir ikinciliği vardı. Son startını ise güzel kazandı. Grubun da daha doğrusu Safkan'ın da gücünü ortaya koyacağı koşulardan biri. Bu grubu geçerse çok daha başka işlerde de adından bahsettirilebilecek bir Safkan konumunda gözükür. Koştu iki koşuda zayıf rakipleriyle start almıştı. Dediğim gibi bugün kendini deneyeceği bir koşu olacak. Saadettin Boyraz idaresinde 3 numaralı Denson'un da ben yine değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Özellikle 1 ve 3 numaralı safkanların bir tık daha ön planda değerlendirileceği ayaklardan biri gibi gözüküyor. Yine 2 numaralı Çakırlar'da Victoria Gallop temsilcisi olan safkanlı yine bu tarz gruplarda söz sahibi olabilecek yetenekte bir diğer safkan olarak gözüküyor arkadaşlar günün 4. ayağında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1900 metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz. Günün bu ayağı içinde yine 1 numaralı Onuktan ve 2 numaralı Feridun abinin bu mesafeye alışkınlıkları ve mesafe iyi koştuklarını söylemek lazım. Yakın ara çok yarış yaptı bu iki safkan ama yine de ben etkin yarış yapacağını düşünüyorum. Özellikle 1 ve 2 numaralı safkanların ben biraz daha ön planda olduğunu düşündüğüm ayaklardan biri. Bu iki safkanı kuponlarımızda muhakkak bulunduralım. Bu iki safkandan oldukça iyi bir koşu bekliyorum. 1 ve 2 numaralı safkanların günün 5. ayağında ayrımsız olarak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 2200 metre mesafe kum koşusunda bir arada izleyeceğiz. 11 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponumda yalnız bırakacağım. Bu da 3 numaralı Diyarbakır olacak. Diyarbakır güzel bir ufuk bir temsilci. Özellikle 2000 gibi 1900 gibi bu mesafe kum, kaba kumdaki performansı safkanın gerçekten çok etkileyici. Çok etkin, çok güzel yarışlar çıkardı. Bugün için de apranti, yani apranti ile beraber oldukça da uyum sağlayan safkanın ben yine etkin bir koşu yapmasını, sevdiği mesafede, sevdiği pistte start alacak olan safkanın apranti indirimiyle beraber, uygun da kilosuyla beraber ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Yani günün son ayağında mesafesinde koşacak olan 3 numaralı Diyarbakır'ın ben bir kez daha kazanmasını ve bu gruba hakim olmasını bekliyorum. Günün son ayağında 3 numaralı safkanın bu grubu geçmesi benim için normal sonuç olacaktır. Arkadaşlar benim Ankara programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.